Vahşeti seç. Gentle, gruesome, grotesque. Ooo, grotesk. Ama yok, bunu sanırım YouTube'da yayınlayamam. O yüzden gruesome seçeceğim. Ortalama. Suratını s**eyim seni. Neyse. Oğlum bu adamda tam memur tipi var lan. Vücut tipini değiştirelim. Uzun ol. Aynen uzun. Bir demoya girelim bakalım. Sağa da sol tıka basılı tutuyorum, tamam mı? Ondan sonra fare oynatarak vuruyorum. Uhu, çok güzel geçirdim. Oha lan boss. Aa, baltanı sikerim senin. Uzun orospu çocuğu seni. Aa bak, Saksoni, Palatinat, İngiltere. Ucu ucuna kurtardım var. Al geber geber geber. Grotesk açmış olacaktım. İkiye ayrılacaktı herif, böyle güzel olacaktı. Sen ağlıyor musun lan bir de? Vur. Bir oraya şey bak, bir şurasına. Hayır şey var ya adamın kafasının bir sağına vuruyor. Adama vurmuyor yani, bir soluna vuruyor. Al şu kalkanı. Uhu! Al kalkanı. Amına koydum, makarna yemekten beyni erimiş. Allah'ın Avrupalı köylüsü. Oğlum öyle bir yerde nasıl köylü kalabilirsin lan? Artık Venedikliyim. Şöyle çift kılıç böyle bir ondan bir ondan saplayacağım. Deadpool gibiyim artık. Single combat gireceğim. Single combat'la bir eline vereyim. Bunun var ya, bunun multisi olsa mesela şu gerçek adam olduğunu düşün. Böyle ben fakeliyorum bunu böyle. Profesyonelim. Fake bir tane daha. Sonra şöyle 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 kafasını bir yarıyorum böyle. Boynunu kesiyorum falan. Mavi taktik kazanır bak. Salak orospu çocuğu, bana gelmeyeceksin. Mavi taktik kazanamayacak gibi döveyim şunu. Ah aferin aferin aferin, sen de vur. Ağlıyor mu? Erkek adam ağlar mı lan? Erkek adam ağlar mı oğlum? Çocuğu ha? Saygın olsun lan biraz kendine.
Gergin uyku.
Orospu çocuğu. Kim o ne? Gelme. Hayır hayır hayır. Tamam ağlıyorum. Orospu. Pes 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 pes. Ananı s**eyim, suratım yarıya ayrıldı. Oğlum niye çıplak? Hindistan'da bir gece herhalde bu da amına koyayım. Ah. Ne gay porno mu amına koyayım, ne bu? Ha, her geçtiğim seviyeden bir tane adamla kapışıyorum. Aha lan, cennetin sınırına ulaştım. Oo. Oğlum bu arada maldan tek olarak uğraşmış amına koyayım. Buradan geçmek için. Gel evladım, gel, gel, sesime gel. Seni cennetle ödüllendiriyorum. Hediyemi iyi bil. Şaka. <laughs> Oyunu hala bitirmedim. Bitir de gel. Sonraki.
GG. <laughs> Yürüyüşe bak. Yürüyüşe böyle top al. Aa, top al. Bacağını kessem acaba. Artık veteranım. Hani gazi. Aa lan birinci şahıs var. Bir şey anlamıyorum ki amına koyayım. Siktir et. Sen niye saplamak yerine öyle yapıyorsun ki abi? Malsın çünkü sen. Sen ciddi bir malsın. Tabi iki tane kılıç vuruldu mu omzunuza kendinizi bok zannediyorsunuz. Allah'ın şövalyeleri size. Hepiniz ensessiniz oğlum. <laughs> Oğlum bir tane kalkanla öldürdüm. Ben de acaba kendi kitabımı yazsam lan? Dövüş sanatı. İkna sanatı var. Siyaset sanatı var. İsterse dünya eskrim şampiyonu gelsin. Benim kadar iyi olamaz yani. Ki eskrim de siker atarım yani. Eskrim ne oğlum ya? Gerçekten öldürmüyorlar bile birbirlerini. Hele hele nasıl bir bu? <laughs> Vur vur. Vur vur. Hadi vur. Hadi. <laughs> Şövalyeyim. Bundan sonrası kırar herhalde artık. Ya şimdi şey Odunolu tarikatında hani az adam var. Ne bileyim arttırmak için acaba kanaldan alım falan mı yapsam diye düşünmüyor değilim yani. Tarikatı size anlatayım. 2000 sene evvel Yüce Odunolu bir tane kitap yapıyor, tamam mı? Miralyan Devleti'ne. Miralyan Devleti de o zaman Zeryan'ın hükmü altında. Miralyan'ı bilmiyorsanız hani şu anki Rusya'da Pskov taraflarında falan. Sen Rusya'da mı kalıyor Pskov hatırlamıyorum tam. Antik bir devlet tabi. Hatta Roma ile falan savaşları var. Hatta Almanya'ya gidiyorlar, Saksonları yeniyorlar falan. Kendi dilleri var Miralyanca. İşte mesela İngilizce'deki iz oradan geliyor. Ya mesela şairler odunolum diyor sürekli. Oradaki şey isimlerin odunolu olması değil. Yani şey gibi Pirson Aptal'ın falan gibi değil. Oradaki odunolum M yüce manasına geldiği için Miralyanca'da öyle kullanılıyor. Tabi. Kitap yolluyor tamam mı odunolu işte. Loki diye de bir tane peygamber var. Sevmiyorlar tamam mı adamı? Yani diyorlar mal mısın sen falan filan. Adamı kaza oturtup öldürüyorlar. İki çift iki tane varil koyuyorlar aynen. Bir ayağı birinin üstüne, bir ayağı birinin üstüne. Kaza koyuyorlar ortaya da adamı onun üzerine oturtuyorlar, öyle ölüyor. Mesela Zeryan bu yüzden sevilmez. Çok iyi adamdır hani lider olarak. Çok büyük liderdir ama doğru olan yaptıkları inkar edilemez adamın. Odunolu ilk Tanrı'ya karşı gelen kişi olarak bilinir. Kabil gibi düşünün. Kabil ilk cinayet işleyen, Habil öldüren. Odunolu da ilk Tanrı'ya karşı gelen. Bu yüzden sonsuza dek Seker'de yakılıyor adam. En son kendine bir kitap şey yapmaya karar veriyor falan, hani büyülü güçler elde ediyor bir şekilde. Şeytanlı kavgaları var bunun işte, İsa'ya nefreti falan. Bir sürü şey var tabii de hepsini anlatamayacağım şu an burada. İleride anlatırım. İşte ben de Odunolu tarafından görevlendirildim döneminde. Örgütümüz buna inanıyor ve örgütümüze adam arıyoruz. Hepinizi bekleriz. Steam'de grubumuz var. Steam grubu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Neyse ya onu da çözerim ya, tamam. Şu an boss'la ilgilenmem gerekiyor. Ananı sikeyim yapma.
Oha! Ne? Ultimate Challenge mı? Ne oluyor lan? Bu ne? En üstte niye böyleyim oğlum ben? Kral mıyım artık yani ne? The fuck? Her şey var. <laughs> Çok komik. Bir tane kasap bıçağıyla mı alacağım ben bunu? Abi kasap bıçağı alamıyorum. Alsana şunu. Tamamdır. Ne oldu lan öyle? Oğlum ne oldu öyle? Herif makarna oldu amına. Oğlum herif etini çekmiş gibi oldum lan şeyden, makineden. Herhalde bu oyunun yapımcısı günümüzün en büyük komedyenlerinden biri yani. Ama bak arkadaşa ne olduğunu gördüm. Pes et git. Vallahi bak pes et git. Arkadaşa ne olduğunu gördüm. Bu ne oldu? Ha! Kakolt diye bağırıyor hala. Amına koyduğum sıra bak. Geri bırak. Bırakma geri. Ha! Ha! Baron oldum. Gel gel buraya, gel buraya, gel gel. Asil doğmakla olmuyor. Ben köylüden buralara geldim lan. Dilenciydim lan ben. Neyse evet işte oyun böyleydi. Berbat oyun değil mi? Öyle. Ne oluyor lan? Hayır hiç uğraşamam. Ölüme düşmek istemiyorum. Ya hadi yürü git ya. Vallahi hiç uğraşamayacağım.